Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber PlayStation beşimizin kutusunu açacağız. Şöyle açalım hızlı bir şekilde. Şuradan. Arkadaşlar alayım kamerayı da. Çok ağır diye söyleniyor. Ben aşırı ağır bir şey bekliyordum fakat düşündüğümden bir tık daha çok hafif bir kutuyla karşılaştım doğrusunu söylemek gerekirse. Ee, şöyle PlayStation'da şu an kutunun içerisinde görüyorsunuz zaten. Kutuyu şu şekilde yan çevireceğim. Çıkartmadan önce. <laughs> Oha çok güzel. İnanılmaz iyi görünüyor. Arkadaşlar ben e, C D'li versiyonunu, yani Blu-ray versiyonunu söyledim. Hemen geliyorum bir saniye. Arkadaşlar şurada güvenlik bantları var. Şöyle göstereyim. Yanında şimdi bunları sizlerle beraber keseceğiz. Şöyle elime aldım makasımı. Heh. İlkini açtım. İkincisini de. Öyle zor bir şey değil zaten kesmesi. Şöyle görüyorsunuz. Böyle yan yatırıp çıkarma çok fazla tavsiye ediyorlarmış. Bu arada bende bir adet daha DualSense var. DualSense kontrolcüsü. Ee, şöyle yatırdım. Şöyle çektim. Kutu. Oh, iyiymiş. Gel. Şimdi elle taşınmayacak kadar ağır bir şey olduğunu düşünmüyorum zaten. Dediğim gibi. Arkadaşlar DualSense'imiz çıkıyor içinden. İkinci bir DualSense. Vay, bu da güzelmiş. Aslında bende iki tane var. Hiç fark etmez, ikisi de güzel. Ee, burada bir şey takmak için bir kablomuz çıkıyor. Ee, burada kılavuzlar çıkıyor. Yapamazsam ben yüksek olasılıkla bunları okuyacağım. Ee, çok fazla kişi tercih etmese de. Arkadaşlar stand ve H D M I kablosu. Ee, bunu bir televizyon takmayı deneyeceğim birazdan ama ilk başta PlayStation beşimizi kutusundan çıkaralım derken bir tane de e, Type-C kablo çıktı. Of arkadaşlar çok heyecanlıyım. İlk PlayStation'ım bu arada. Ve arkadaşlar PlayStation beş. İçinde şöyle göstereyim. Ee, şöyle küçüklerin arasından bize gülümsüyor.
Evet. Taşınabilir. İyiymiş. İyiymiş. Çok hafif değil. Çok hafif değil. Ama oo, bayağı şık bu arada. Ya. Gerçekten de ama hafif tozlar tutuyor. Yani şu an ilk çıktığı gibi ben çok fazla toz tutacak falan diye düşünürken arkadaşlar Blu-ray'li versiyonunu aldım ben. Diskli versiyonunu. Ee, bu yeni DualSense'im, bu da eski DualSense'im. Dik tutma standını da göstereyim sizlere hızlı bir şekilde. Beraber kurulumunu da yapacağız zaten. Şöyle dik tutma standı. Ee, ben bunu iki saat pilini bulamayacağım ya. Ya buldum. Buldum buldum buldum. Şöyle. Arkadaşlar şu kısmı, gördüğünüz şu kısmı şöyle çevirip gösteremiyorum, bir dakika. Şu kendime çevireyim mi? Arkadaşlar görüyorsunuz şurada bir tane şey var. Ee, vida. Şunu şöyle çıkartmaya çalışıyorum şu an. Yanlış tarafa mı çeviriyorum ya? Niye çıkmıyor? Eh, güzel. Arkadaşlar ters tarafa çevirmeye karar verdim. Yok çünkü çıkaramıyorum. Of, çok sinirim bozuldu. Biraz da stresliyim arkadaşlar. Ee, eminim aranızda PlayStation beş için PlayStation beş için para biriktirmiş ya da para biriktiren ya da e, almak için stoğu bekleyen şu an vardır aranızda, elbet vardır. Ee, DualSense'i karşılaştıracağım ama bende DualShock dört yok. Onun dışında daha farklı bir DualShock'la karşılaştıracağım. Eski nesil bir DualShock arkadaşlar. Şu an bu dik tutma standını yapamadım. Ben hemen bir vida alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geldim. Sizleri çok yalnız bırakmadan şöyle hızlı bir şekilde geldim.
Heh. Şu gördüğünüz vidayı çıkarttım şu anda. Şu PlayStation'ımızın altındaki şu bölüme bunu yerleştireceğiz. Şu kolayca çıkıyor zaten şu parça. Bunu kaybetmeyin. Ee, yani söyleyeyim dedim. Şuraya takabilirsiniz şu parçayı. Şurada gösterilen şu kısma takabilirsiniz. Ben çıkardım. Buraya taktım. Sorun olacağını düşünmüyorum. Hem kaybolmaması için de çok daha iyi ve güvenli olacağını tahmin ediyorum. Ee, arkadaşlar şunu da alıyorsunuz. Şöyle şu an vidayla sıkıştırmaya çalışıyorum. Gitgide zorlaşıyor tabii ki. Standını taktım.